Değerli basın mensupları, gerçekleştirmiş olduğumuz basın toplantısına
Otonomi Denizli Yönetim Kurulu basın toplantısı düzenledi. Kanuni düzenlemeye rağmen şehir içinde faaliyetlerini sürdüren meslektaşlarına taşınma çağrılarını yineledi. Otonomi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları Mustafa Tokat ve Erkan Deynel'in katıldığı toplantıda Başkan Berzan Taşer basın açıklamasını okudu.
yirmi üç Kasım iki bin on dokuzda yaptığımız resmi açılışımızın üzerinden iki yıl geçti. Açılışımızın üzerinden iki yıl geçmesini buruk bir şekilde kutluyoruz. İki yıl önce konuştuğumuz ve sektörümüzle ilgili çözülmesini beklediğimiz sorunlarımızın hala giderilmemiş olması nedeniyle bugün tekrar sizlerin karşısında olma ihtiyacı duyduk. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere resmi gazetede yayınlanmasına rağmen yıllardır uygulanmayan şehir içi ikinci el araç satışlarının tahliye sürecini birçok defa dile getirdik. Artık şehir içerisinde ikinci el araç alım satımı yapılması yasaklanmış, bu işi yapan arkadaşlarımızın siteleşmesi gerektiği artık kanunen yer alan bir gerçeklik. Sizler bu siteleşme kararının alınmasıyla kurduğumuz hayalleri gerçekleştirmek adına elimizi taşın altına koyarak tüm meslektaşlarımızla birlikte Otonomi Denizli rüyasını gerçekleştirdik. Ve şu an bu rüya içerisinde bulunan yüz altmış iki işletme ile bir gerçeğe dönüştü. Yaklaşık yüz dönümlük arazi üzerine yaptığımız bu tesis Ege'de birinci, Türkiye'de ise ikinci sırada. Lakin bizim bu karara uyarak temellerini oturttuğumuz ve faaliyete soktuğumuz yatırımımızın ardından maalesef geçen iki yıllık süreçte şehir içerisinde bulunan meslektaşlarımızın tahliyeleri hala gerçekleştirilmemektedir.
Başkan Taşer, şehir içerisinde bulunan galericilerin tahliye sürecinin başlatılması gerekiyor dedi.
Bu süreç Otonomi Denizli çatısı altında bulunan diğer meslektaşlarımızın da en büyük huzursuzlukları, hatta ve hatta şehir içerisinde doğru gözlerinin yönelmesine neden olmaktadır. Her seferinde şu dile getirildi, işte süre uzatıldı. Aslında uzayan bir süreç yok. Sadece pandemi döneminde yani insanlar daha da zor durumda kalmasın, bu sektörün tacir tüccarları zor durumda kalmasın diye bir tahliye süreci uzatıldı. Orada ince bir püf nokta var aslında. Süreç uzatılmadı, tahliye süreci uzatıldı. Şehir içinde de yani şu anda sektör biliyorsunuz geçen sene de olduğu gibi popüler hale geldiğinde farklı sektörlerden, rent-a-car'dan işte müteahhitine kadar birçok alandan bizim sektöre bir git gel var maalesef. Şu anda da aynı şekilde popüler halde olduğu için otoparkçısı, rent-a-car'cısı, deyim yerinde ise dişçisi bile şu anda <laughs> araç alıp satıyor. Şehir içindeki dernek, Derneği oluşturan esnaf arkadaşlarımız kendilerine yüz elli iki yüz olarak adet olarak bahsediyorlar ama maalesef öyle bir rakam ortada yok. Yüzün üzerinde bir esnaf var ama inanın bunun yüzde ellisi geçici yani. Sektöre sonradan gelmiş, sektör stabil hale geldiğinde tekrar kendi sektörlerine geri döneceklerdir. Şehir içinde bizim belirlediğimiz işin gerçek tacir, tüccarı elli altmış civarında. Şu anda otonom bünyesinde yirminin üzerinde iş yerimiz var. Doş diye bir ikinci sitemiz var. Orada da ellinin üzerinde zaten boş yer var. Yani şu anda asıl sektörün sahibi kişiler geldiklerinde yer bulabilirler.